Rezidansımız da çok şükür halloldu. İdare eder işte, böyle mükemmele yakın bir şeyler çıkartmaya çalıştık. Bu deneme sadece. Gerçeğini bittiğimizde görürüz. Bu da Teko dediğimiz istasyonun market kesimleri. Özel lazer makinamızda kestik. Bunlar da sistemimize oturtturduğumuz yer. Bu oluk da buna oluk. Artık başka nereye oluk bilmiyorum. Bu da Teko. Işık bantlarının logosu. Teko diye bir istasyon. İzmir firması. Sağ olsunlar. Şu da tek ayaklı fiyat panomuz. Bu sadece iskeleti. Bitmiş hali bundan daha milyon kat daha güzel.